kırk iki sene önce tanıştık, evlendik. Hiç doktora gitmeyen biriydi. altı sene öncesine kadar yani. on dört ameliyat geçirdik ve hiçbirinde bir yarar görmedik.
Başarısız ameliyatlar geçirdim. Defalarca oldu bu. Bacağımızı kaybetme riski var. Hedeflerim vardı yani. E, tabii böyle olunca hepsinden soğuyorsun.
Evimiz üçüncü kat, çıkamıyordu. Ta ki Yusuf Hoca'yı bulana kadar.
Bacağını kurtaracak hibrit yöntem uygundur dedik. Aslında yaptığımız işlem kısacık küçücük bir delikten bütün hayatını ve bacağını kurtarmış olduk.
Hayata yeniden sarıldım yani. Dünyalar varmış dedim. O geçen kötü günleri hatırlamak istemiyorum. <laughs>